Herkese merhaba. Hiç kendinize sordunuz mu? Neden hep aynı tip insanlara çekiliriz? Ya da ilişkilerimizde neden sürekli aynı tartışmalar döner durur? İşte bugün geçmişimizin bugünkü aşk hayatımızı nasıl gizlice yönettiğini, yani imago terapisinin ardındaki o şaşırtıcı bağlantıyı deşifre edeceğiz. Hazırsanız hadi bu derin konuya birlikte dalalım.
Ama başlamadan önce şöyle bir an durup düşünmenizi istiyorum. Partnerinizin bazı hareketleri, tepkileri ya da belki de bir bakışı size annenizi veya babanızı hatırlattığı oluyor mu? Eğer cevabınız evetse emin olun yalnız değilsiniz ve bunun sandığınızdan çok daha derin bir anlamı var.
Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Önce ilişkilerdeki o tanıdık dejavu hissine bakacağız. Sonra çocukluğumuzun bugünkü seçimlerimizi nasıl etkilediğini göreceğiz. Ardından bilinç dışı evlilik ne demekmiş onu anlayıp bu döngüyü kırmanın yollarını keşfedeceğiz. Ve son olarak çok daha bilinçli bir ilişkiye giden yolu birlikte aydınlatacağız.
İlk durağımız hepimizin aşina olduğu o tuhaf his. Hani sanki aynı senaryoyu farklı oyuncularla tekrar tekrar yaşıyor gibiyizdir ya. Neden sürekli kendimizi benzer ilişki dinamiklerinin içinde buluruz? Gelin bu bilmecenin parçalarını bir araya getirmeye başlayalım.
İlişkilerdeki bu dejavu hissi, yani o yoğun tanıdıklık kesinlikle bir tesadüf değil. Bu aslında farkında bile olmadan bilinç dışımızdaki derin bir şablonu, çocuklukta çizilmiş bir haritayı takip ettiğimizin bir işareti.
Peki bu bilmecenin cevabı nerede saklı dersiniz? İşte şimdi konunun tam kalbine iniyoruz. Cevap en erken deneyimlerimizde, yani çocukluğumuzun yankılarında gizli.
Ve işte o sihirli kelime imago. Imago, Latince'de imge demek. Yani çocukken ebeveynlerimizle ilgili zihnimizde oluşturduğumuz o bilinç dışı aşk haritası. Ve bu harita sadece onların sevdiğimiz, hayran olduğumuz özelliklerini değil, evet bizi yaralayan, eksik bırakan olumsuz özelliklerini de içeriyor. Şimdi bu teorinin gerçek hayatta nasıl işlediğine dair örneklere bakınca her şey daha da netleşiyor. Düşünsenize, sürekli eleştiren bir ebeveynle büyüyen biri yetişkinliğinde kendini yine sürekli eleştiren bir partnerin yanında bulabiliyor. Ya da duygusal olarak mesafeli bir ebeveyni olan kişi sürekli ulaşılmaz soğuk partnerler seçip çocukluğundaki gibi onların sevgisini kazanmak için çırpınıp duruyor. Benzer şekilde baskıcı bir ebeveynin çocuğu ya kontrolcü partnerlere boyun eğiyor ya da aşırı ilgili bir ebeveynle büyüyen kişi ya partnerine yapışıyor ya da sürekli boğulmuş hissediyor. Bilinç dışımız resmen çocuklukta yarım kalmış bir hesabı kapatmaya çalışıyor. Ve bu durum bizi, evet kulağa biraz tuhaf gelse de bilinç dışı evlilik dediğimiz bir kavrama getiriyor. Yani aslında farkında olmadan partnerimizle değil, kendi geçmişimizle evleniyoruz. Şu cümleyi eminim bir yerlerden duymuşsunuzdur. Belki de bizzat kendiniz söylemişsinizdir. İşte bu inanılmaz yoğun ve anlık bağ kurma hissi var ya, o aslında imagonuzun "aha tanıdık bir desen, tanıdık bir enerji buldum" demesinden başka bir şey değil. Bu ruh eşinizi bulduğunuz anlamına gelmeyebilir. Sadece çocukluğunuzu bulduğunuz anlamına gelebilir.
Yani o ilk andaki sihirli tanıdıklık hissinin arkasında aslında çok masum bir umut var. Bilinç dışımız çocukken alamadığı o onayı, sevgiyi veya güveni ebeveynimize benzeyen bu yeni kişiyle bu sefer alabileceğine, o eski yarayı nihayet iyileştirebileceğine inanıyor. Bu ruhumuzun adeta ikinci bir şans arayışı.
Imago'nun yönettiği ilişkiler genellikle bildik bir senaryoyu izler. Başlangıçta yoğun bir çekim vardır, her şey büyülüdür. Ama sonra o balayı dönemi bitince çatışmalar başlar. Çünkü işte o zaman çocukluk yaralarımız bir bir tetiklenir. Ama tam bu nokta her şeyin bittiği değil, tam tersine bilinçli bir iyileşme için en büyük fırsatın doğduğu yerdir.
Tamam, buraya kadar sorunu teşhis ettik. Peki çözümüne? Artık bu bilinç dışı otomatik pilottan çıkıp direksiyona geçme zamanı. Gelin bu kalıpları nasıl değiştirebileceğimize odaklanalım.
Şimdi size çok çarpıcı bir istatistik vereceğim. Imago teorisine göre ilişkilerde yaşadığımız tartışmaların ve hayal kırıklıklarının tam %90'ı o anki mevcut sorundan kaynaklanmıyor. Evet, yanlış duymadınız, %90'ı. Asıl sebep her iki tarafın da geçmişinden getirdiği çözülmemiş çocukluk yaraları. Bu demek oluyor ki asıl kavgamız partnerimizle değil, geçmişimizin hayaletleriyle.
Peki bu döngüyü kırmak için nereden başlamalı? İşte size 4 basit ama çok güçlü adım. Birincisi, dürüstçe ebeveynlerinizin size nasıl davrandığını analiz edin. İkincisi, bugüne kadar seçtiğiniz partnerlerle bu deneyimler arasındaki paralellikleri görün. Üçüncüsü, ilişkilerinizde sürekli tekrar eden sorunlar ne? Bunları bir listeleyin. Ve belki de en önemlisi, karşınızdaki insanın da tıpkı sizin gibi kendi yaralarını taşıyan bir yolcu olduğunu kalpten kabul edin.
Şimdi de gelelim bu yolculukta kullanabileceğimiz en somut, en güçlü araca. Bu sadece bir teori değil, aynı zamanda daha sağlıklı bir ilişki kurmak için pratik bir yöntem, Imago Diyaloğu.
Imago Diyaloğu 3 basit adımdan oluşuyor. Birincisi, yansıtma. Partneriniz konuştuktan sonra, eğer doğru anladıysam sen diyerek onun söylediklerini kendi cümlelerinizde tekrar edersiniz. Amaç, gerçekten doğru duyduğunuzdan emin olmak. İkincisi, doğrulama. Senin açından bakınca bunun neden böyle hissettirdiğini anlıyorum gibi bir cümle kurarsınız. Bakın, haklısın demek zorunda değilsiniz. Sadece onun perspektifini gördüğünüzü belirtiyorsunuz. Üçüncüsü ve en önemlisi empati. Bu durumda kendine hissetmiş olmalısın diyerek onun duygusunu tahmin etmeye ve hissetmeye çalışırsınız. İşte bu diyaloğun bütün sihri de tam burada. Amaç haklıyı haksızı bulmak veya zorla aynı fikirde olmak değil. Tek bir amaç var. Yargılamadan anlamak. Çünkü bir insan gerçekten anlaşıldığını hissettiği an o savunma duvarları bir bir iner. İşte gerçek bağ kurma ve birlikte iyileşme süreci de tam o anda başlar.
İşte Imago bize şunu fısıldıyor. Geçmişimiz geleceğimizi belirlemek zorunda değil. Onu anladığımızda onu dönüştürme gücüne de sahip oluruz. Peki siz ilişkinizin o görünmez senaryosunu elinize alıp onu daha bilinçli bir sevgi hikayesine dönüştürmeye hazır mısınız? Bu yolculukta hepinize bol şans.